Kartepe ilçesinde ruhsatsız bungalov ve tiny house tespit edildi. İşte o ruhsatsız yapılar için belediye tarafından yıkım kararı alındı. Şimdi bu noktaya gideceğiz. Haberci arkadaşımız Halit Yılmaz bizimle birlikte ve yıkımın yapıldığı noktada izlenimlerini aktaracak. Halit, sendeyiz.
Çok konuşuldu, çok tartışıldı. Özellikle internetten konaklamak için yer arayanların bu tartışmaların içerisinde ciddi kayıpları oldu. Ama bunun yanında dolandırıcıların en çok dolandırdığı yöntemlerden biri hiç şüphesiz konaklama yerleri, bungalovlar. Ancak bunun bir de ruhsatsız yapılıp işletmeye açılmaya çalışılanları vardı. İşte Kocaeli'nin Kartepe ilçesi özellikle günübirlik turizmcilerin en çok tercih etmiş oldukları bölgelerden birisi. Bulunduğumuz yer Kocaeli'nin Kartepe ilçesi Maşukiye Mahallesi. Burada da Kartepe'nin eteklerinde sayıları bir hayli olan bungalov diye tabir edilen konaklama yerleri vardı. İşte bu konaklama yerlerinde ruhsatlı ve kanuni olarak işletmeye uygun olanların işletmeleri devam ediyor. Ancak bunun yanı sıra özellikle buldukları her noktaya ruhsatsız bir şekilde bu işi kondurup çalışma yapmak isteyenlere göz açtırılmıyor. Nedir? Burası daha önceden belki birine, ikisine ruhsat alınıp sonrasında bungalovlarla doldurulmuş bir alan. Kartepe Belediyesi Yapı Kontrol Müdürlüğü ekipleri bölgede incelemeler yapıp önce tespit yaptılar. Sonra havadan ve karadan tespitler yapıldı. Dronlarla birlikte görüntüler kaydedildi. Sonra işin mahkeme süreçleri işletildi ve mahkeme kararıyla birlikte buraya yapılan ruhsatsız bungalov diye tabir edilen o konaklama alanların yıkımı Kartepe Belediyesi ekiplerince gerçekleştiriliyor. Tabii bölgede hem burası hem de Sakarya'nın Sapanca ilçesinde özellikle hafta sonu veyahut da kış, yaz aslında 365 gün konaklanabilir alanlar yapılıyor. Ancak son zamanlarda sayıları gitgide arttı. Tabii bu gitgide artan sayılar denetimlerden geçiriliyor ve o yapılan denetimlerde ruhsatsız olanlar hem inşaat ruhsatları hem işletme ruhsatları, bu ruhsatlar gözden geçiriliyor ve ruhsatsız olanlarla ilgili yasal süreç başlatılıyor ve sonrasında da mahkemenin vermiş olduğu kararla birlikte yıkım işlemleri gerçekleştiriliyor. 8 ayrı lokasyonda 14 bungalov diye tabir edilen bu konaklama alanlarının yıkımları var. Bulunduğumuz noktada 9 adet yapı bulunuyor ve bu yapıların dış cephelerinden başlayıp Yıkımlar sonra da yapıların tamamı yıkılacak ve toplamda da şu etapta 14 tane bungalov yıkılmış olacak. Tabii vatandaşlara bir uyarı da yapalım hemen. Bu tür işletmelerde mutlak surette resmi işletme belgesi olan yerleri tercih etmeleri noktasında bir hatırlatmada bulunalım ve gerçek web sitelerinde mutlaka ayırt edip hemen internette ilk karşılaşılan siteden değil de gerçekten orasının olup olmadığı noktasında bunu teyit ettikten sonra rezervasyon yaptırmaları ve kaçak yapı olan yerleri de tercih etmemelerini de özellikle hatırlatıp sözü tekrar size bırakalım.